Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle I E L T S sınavından nasıl sistematik bir şekilde çalışarak puan alabiliriz bunları konuşacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Umarım videoyu beğenirsiniz. YouTube'da hazırlanan pek çok videonun aksine bu videoda sizlerle biraz daha I E L T S sınavından nasıl rahat bir şekilde, sistematik bir şekilde hazırlanarak puan alabiliriz bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Daha öncesinde üç kez sınava girdim ve bazı arkadaşlarla beraber girdiğim için bu sınava sınavdan pek çok tecrübe edindim. Şimdi ilk adımımız sınavı tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Bu sınav bir taktik sınavı. Kim ne derse desin I E L T S sınavından taktik olmadan puan almak çok mümkün değil. Belki de duymuşsunuzdur. I E L T S sınavına ana dili İngilizce olan kişiler girdiğinde sınav hakkında pek bir şey bilmediklerinde ortalama altı buçuk puan alıyorlar. Yani bu da şunu gösteriyor ki eğer siz bu sınavın taktiğini bilmezseniz, siz bu sınavın işleyişini, düzenini bilmezseniz puan almanız çok kolay değil. Burada şunu söylüyorum size. Tabii herkes, çoğumuz biliyor burada I E L T S sınavında işte dört tane bölüm var. Konuşma, yazma, dinleme, okuma. Bu bölümlerin haricinde peki siz şunlardan haberdar mısınız? I E L T S sınavında okuma bölümünden kaç tip soru geliyor? Bu tip soruların hangilerinde siz iyisiniz, hangilerinde ise eksiğiniz oluşabilir? İşte bunlara karar vermeniz gerekiyor. Sınavı tanımanızdan kastım bu. Bunlarla ilgili pek çok bilgi I D P'nin sayfasında, British Council'ın sayfasında ya da Cambridge'in sayfasında var. Buralara bakabilirsiniz. Mümkün olduğunca araştırın, öğrenin, sınavı tanıyın. Çünkü I E L T S sınavı siz de biliyorsunuz bir gatekeeper sınav. Yani I E L T S sınavınız olmazsa yurt dışında eğitime başlamanız çok da kolay değil. Dil kursu hariç ya da işte saçma sapan üniversitelerdeki pre-sessional programları hariç. Bir şekilde I E L T S'ten puana ihtiyacınız var. İkinci maddemiz burada ne? İkinci maddemiz puan ihtiyacınızı bilmeniz lazım. Yani sizin puan ihtiyacınız ne? Mesela benim burada başvurduğum üniversitede altı buçuk puan yetiyordu. Fakat alt sınırlamalar vardı. Bu alt sınırlamalar neydi? Yazmadan üniversite altı istiyordu minimum. Siz de bunları belirlemeniz gerekiyor. Bu bilgileri çok iyi bir şekilde öğrenmemiz lazım ki buna yönelik çalışma planı oluşturalım kendimize. Üçüncü aşamaya geliyoruz. Kendimizi tanıyalım. Arkadaşlar daha öncesinde eğer işte yabancı dil eğitimi almamışsanız lise sürecinde ya da üniversite sürecinde kendimizi tanırken tabii bazı zorluklar yaşayabiliriz. Bu zorlukların en başında da kendi dil seviyemizi bilmek olabilir. O yüzden de sizlere tavsiyem kendi dil seviyenizi bir şekilde tespit edin. Bunlar için internette bazı sistemler var, siteler var. Oraları kontrol edebilirsiniz ya da herhangi bir dil kursuna gidin, deyin ki ben seviyemi öğrenmek istiyorum. Sizler için on beş yirmi dakikada bir sınav yapıyorlar. O sınav sayesinde seviyenizi öğrenebiliyorsunuz ve seviyenize göre de kendinize bir öğrenim planı oluşturmaya çalışıyorsunuz. Şimdi şunu söyleyebilirim ki I E L T S'e hazırlanmak için belli bir seviyede olmak gerekiyor. Pre-intermediate ya da intermediate seviyesine ulaşmak gerekiyor. Seviyemizi belirlerken şunu söyleyeyim. Eğer işte yabancı dil eğitim veren bir eğitim kurumundan mezun olmamışsanız genelde yazmanız kötü oluyor. Benimki de öyleydi, o şekildeydi. Konuşma da gerçekten geriden geliyor. Bunlar için endişe etmeyin. I E L T S için şu an size söyleyebileceğim listening ve reading'iniz belli bir seviyede olsun. Yani reading için şunu söyleyebilirim I E L T S'e hazırlanmak için. İçinde anlamını bilmediğiniz, kelime içermeyen bir cümle okuduğunuzda arkadaşlar, eğer bu cümleyi tamamen anlayabiliyorsanız, bu cümlede bir sorun yaşamıyorsanız, gramer olarak pek çok okuduğunuz şeyi anlayabiliyorsanız I E L T S için okumanız belli bir seviyededir.
Dinleme için ise şunları söyleyebilirim ki işte dinlemede de duyduğunuzu bir şekilde televizyondan ya da YouTube kanallarından anlayabilmeniz lazım. Tabii ufak noktalar olabilir, kaçırdığınız noktalar. Bunlar I E L T S'e hazırlanma sürecinde kapatacağınız noktalar. Zaten tamamen hazır olsanız bu sınava hazırlanmanıza gerek yok. Konuşma için de şunu söyleyebiliriz ki basit bir işte conversation'ı, işte bir konuşma metnini sürdürebilmekte. Bunlar için de kıstas olabilir. Ben I E L T S'e hazırlanmaya başladığımda iki kelime edemiyordum yani açıkça söyleyeyim. Çünkü Türkiye'de düz liseden mezun oldum. Devlet üniversitesinde mezun olduğumuza göre pek bir İngilizcemiz yoktu. Bunlar için de hiç sorun değil kardeşim. Onlar için de size taktik vereceğim. Şimdi seviyemizi belirledik arkadaşlar. Seviyemiz biraz düşük çıktı. Mesela atıyorum işte elementary seviyesindeyiz. Bunun için bundan sonra yapmanız gereken en önemli şey bir I E L T S kursuna gitmemek. Kesinlikle bir I E L T S kursuna gitmiyorsunuz. Genel İngilizce kursuna gidiyorsunuz ve İngilizce seviyenizi intermediate seviyesine çekmeye çalışıyorsunuz. Intermediate seviyesine çektikten sonra artık bundan sonra I E L T S'e hazırlanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi I E L T S'e hazırlanma sürecine birlikte bakalım arkadaşlar. Bu süreç biraz çetrefilli bir süreç olacak. Bu süreç için öncelikle bir sabır göstermemiz gerekiyor. Daha önceki adımları bir hatırlarsak sınavı tanıdık, kendimizi tanıdık, ihtiyacımızı belirledik ve dil seviyemizi intermediate'e yakın bir seviyeye çektik. Pre-intermediate de olabilir. Sorun yok bu konuda. Ama belli bir miktarda belli bir seviyeye ulaşmamız gerekiyor I E L T S'ten puan alabilmek için. Şimdi devam edelim. Çalışma sürecine bakalım. Çalışma sürecinde biraz daha böyle pinpoint davranmaya çalışacağım. İhtiyaçlarınızı adreslemeye çalışacağım. Bunların en başında da ihtiyaçlarınız geliyor ki nasıl çalışmam gerekiyor. Belki biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Cambridge on bir on iki tane I E L T S denemesi hazırlamış. Hemen çalışmaya başladığımızda bu denemelere saldırmıyoruz. Çünkü bu denemelere saldırdığımızda bu denemeler genelde mındar oluyor. Bir ileriki seferde çözmeye çalıştığınızda cevaplarını hatırladığınız için dil seviyenizi çok iyi bir şekilde bu testleri kullanarak ölçemiyorsunuz. O yüzden hemen bu testlere saldırmıyoruz arkadaşlar. Öncelikle işi ağırdan alıyoruz. Çünkü bu testler ileriki aşamalarda bize çok yardımcı olacak. Ama belki sınavın formatını merak ediyorsanız bir tanesini çözebilirsiniz. Onda sorun yok. Bulursam aşağıya bir yere linklerini eklerim. Ama bulamazsam da siz zaten Google'larsanız çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Hemen çalışmamızı yaparken en önemli kıstaslardan bir tanesi. Bir tane elimize defter alıyoruz ve bu defterin ismini I E L T S çalışma defteri olarak adlandırıyoruz. Şimdi ben bir eğitimciyim. Size şunu söyleyebilirim ki pek çok öğrenim yöntem ve tekniği olmasına rağmen yazarak öğrenme halen öğrenme yöntemleri içerisinde en başarılılarından biri. O yüzden öğrendiğimiz her şeyi bu deftere not alacağız arkadaşlar. Aldığımız notları çok iyi bir şekilde her gün üzerinden geçerek kontrol edeceğiz. Şimdi listening ile başlayalım. Listening'e nasıl hazırlanıyoruz? Listening için en önemli kriterlerden bir tanesi exposure. Yani sizin İngilizceye her gün maruz kalmanız gerekiyor. Her gün en az bir saat İngilizce bir şey dinlemiş olmanız gerekiyor. Şöyle söyleyebiliriz ki bu bir saat her gün yapamayabilirsiniz ama belli günler yapmanız gerekiyor. Podcast'ler dinleyebilirsiniz İngilizce. Spotify'da bildiğim kadarıyla İngilizce öğrenme podcast'i var. Yani podcast'teki hazırlayan kişi direkt kelimeleri belirlemiş, kelimelerin pronunciation'ını gösteriyor, işte kelimelerin nasıl telaffuz edileceğinden size bahsediyor.
Ve bu şekilde bu kelimeleri defterimize not alıyoruz. Defterimize not alırken de hem bunların işte Türkçe karşılığını belki yazabilirsiniz. İlerleyen aşamalarda Türkçe karşılığını yazmaktan vazgeçebilirsiniz. Çünkü Türkçe karşılığı sizler için çok iyi bir şey değil. Türkçe karşılığını kullanmak kelimeyi siz o kelimeyi duyduğunuzda tercüme etmeniz gibi bir duruşu, durum oluşturuyor. Bu durum da çok iyi bir şey değil. Zaman kaybı yaratıyor. O yüzden dinlemeye hazırlanırken biraz da kelimelerin İngilizce manalarını aklımızda tutarsak dinleme bölümünde avantajlı olur. Günlük mutlaka podcast dinliyoruz. YouTube izliyorsanız sık sık artık yavaş yavaş İngilizceye geçin. Yani contentleri İngilizce takip etmeye başlayın. Eğer B B C'nin televizyonunu izleyebiliyorsanız, öyle bir e, ulaşımınız varsa onu da yapabilirsiniz. O da çok önemli ve etkili bir kaynak. Ama dinleme için mümkün olduğunca siz dinleme yapmış olmanız lazım. Yani sizin tek yardımcınız dinleme. E, anlamıyorum bazı konuları hocam, bazı konular çok zor geliyor. Zorlanıyorum. Yine de dinleme yapmam lazım. Evet kardeşim, dinleme yapman lazım. Dinleme yapmazsan dinleme yeteneğin gelişmiyor. Dinleme yeteneğiniz aynı zamanda sizin yazma yeteneğinizi ve konuşma yeteneğinizi de geliştiriyor. Dinlemede az önce de bahsettiğimiz gibi kelimeleri I E L T S defterimize mutlaka not alıyoruz. Pek çoğumuzun yaptığı hata, benim de yaptığım hatalardan bir tanesiydi. Ben deftere not alırken sadece yazılışını yazıyordum ama nasıl telaffuz edildiğini yazmıyordum. Bu da benim ilerleyen aşamalarda speaking yeteneğimin geri kalmasına sebebiyet verdi. O yüzden bunu size tavsiye ederim. Mutlaka defterinize not alırken onların telaffuz ediliş şekillerini de yazın. Şimdi reading'e gelelim. Reading çok kritik. Aslında sınavın en önemli parçası arkadaşlar reading'de. Hatta reading dışında bu taktiği alanlarda izleyebilirsiniz. Eş anlamlılık. Kelimelerin eş anlamlısını arkadaşlar mutlaka öğrenmeniz lazım. Bir kelimenin en az dört beş tane eş anlamlısı varsa eğer bunları bilmeniz lazım. Mesela bir, bir konuşmayı important important diyerek götüremezsiniz. Ya da işte important diye soruda reading'de geçen bir kelimenin aşağıda şıklarda baktığınızda important olarak bulamazsınız. Çünkü zaten öyle olsa çok kolay olurdu. Herkes yukarıdakine bakardı, aşağıdakini işaretlerdi. Ama işte important kelimesinin karşılığında essential, vital, fundamental gibi kelimelerin eş anlamlarını bilirseniz eğer şıklara baktığınızda ha bu adam hipopotamların hayatı çok önemlidir diyordu metinde. Aşağıda da baktı, hipopotamların hayatı çok fundamental dediğinde de siz yukarıdaki ile aşağıdakini birleştirebiliyorsunuz. Reading için en önemli kriterlerden bir tanesi gramer olarak okuduğumuzu arkadaşlar anlayacağız. İkincisi ise kelimelerin eş anlamlarını bileceğiz. Çünkü aşağıda şıklarda metinde gördüğünüz çoğunlukla kullanılmıyor, onun eş anlamlısı kullanılıyor ya da paraphrase edilmiş versiyonu kullanılıyor. Version diyecektim az kalsın. Versiyonu kullanılıyor. Şimdi writing'e geliyoruz. Writing bildiğiniz gibi iki kısım. Birinci kısım grafik. Grafik için en kolay yöntem zaten üç aşağı beş yukarı grafik kısmı taktiktir. En yüksek en düşük değerinden bahsedersiniz. Grafikte grafik eğer line grafikse birbirini kestiği noktalardan bahsedersiniz ve trendlerden bahsedersiniz. Bu konuda bir planınız olması lazım elinizde. İşte giriş cümlem nedir? Giriş cümlem genelde in the graphic it's shown that, grafiğin isminin aynısını paraphrase et yaz. Ardından da ikinci paragrafa geç. En yüksek, en düşük, orta değerler ve trendten bahset. Son paragrafta da conclusion yap. Grafikte ne anladığını, en önemli noktayı söyle. İkinci kısma geçtiğimizde ise biraz daha yaratıcılık kısmı. Bu yaratıcılık kısmını da pratik yaparak öğrenmeniz gerekiyor. Ama burada gene size verebileceğim çok önemli bir taktik var.
Çok güzel, çok basit bir yöntem. Bazı konuların, okuduğunuz bazı topiklere her konu örnek olabiliyor. Şöyle söyleyelim. Eğitimle ilgili eğitim eksikliğini hemen hemen I E L T S'te okuduğunuz bütün promptlara kullanabilirsiniz. Ya da ekonomik sorunlar verilen bütün sorulara kullanılabilir. Bunlarla ilgili kelime öğrenerek, cümleler, cümle kalıpları öğrenerek daha öncesinde bunları ezberleyerek sınava girebilirsiniz. Mesela ya da işte hükümetlerin yaşadığı sorunlar. Basit bir örnek verin. Doğrunun, bilginin doğruluğunun burada hiçbir önemi yok. Uydurun bir şey. Atıyorum mesela Zimbabwe gibi bir ülkeden ya da işte Zimbabwe demeyelim, nereye diyelim. Mesela atıyorum işte Kuzey Sibirya'dan bir yerde mesela bir örnek verebilirsiniz. Politik bir sorun varmış. Bu sorun işte soruda eğer size spordaki başarısızlıktan bahsediyorsa bu bunu etkilemiş olabilir gibi kalıplar kullanıyoruz. Writing için verebileceğim diğer bir tavsiye ise mutlaka ve mutlaka gramer hatası yapmamaya dikkat edin. Bakın bu çok önemli. Buradan söylüyorum herkese, writing yaparken gramer hatası yapmayın arkadaşlar yazarken. Çünkü yazılı olduğu için tamam belki bir tane minor küçük bir hatanız gözden kaçabilir ama genel olarak çok büyük hatalar yapmaya başladığınızda işte he have derseniz bu işin içerisinden çıkamazsınız. Writing'den düşük alırsınız. Ama writing için söyleyebileceğim en kritik şey bir planınız olacak. Sebepleriniz önceden hazır olacak. Yani sınavda soruyu, verilen ifadeyi writing'in ikinci kısmında okuduğunuzda o gün orada ona bir çözüm düşünmeyin. Kafanızda hazır çözümler olsun üç aşağı beş yukarı. İşte bunlar nedir? Eğitim eksikliği, ekonomik sorunlar, politik sorunlar. Bunları yazın gitsin. Arkadaşlar şimdi speaking'den devam edelim. Speaking'de de anahtar bir nokta var. Eğer sınava sizle beraber hazırlanan bir arkadaşınız varsa onunla mutlaka bol bol pratik yapıyoruz. Bu pratik yapma sürecinde de birbirinizi dinleyerek, birbirinizi gazlamayarak, birbirinizi dinleyerek birbirinizin hatalarını düzeltmeye çalışıyorsunuz. İkiniz de bir kelimeyi yanlış telaffuz ediyorsanız, zorlanıyorsanız açın Google Translate'ten kelimenin telaffuz şeklini bir bakın. Bu da çok önemli bir şey. Eğer bir, birlikte hazırlandığınız bir arkadaşınız yoksa iki tane önemli şey var. Birincisi sesinizi kaydedebilirsiniz cep telefonunuzu. Ardından o kaydı dinleyerek hatalar yaptığınız yerlere, dikkat etmeniz gereken yerlere önem vermelisiniz. Ben bir de speaking'de sizi bir yukarı atabilecek noktayı size söyleyeyim mi? Kullandığınız kelimelerin kalitesi. Bu kelimelerin kalitesi de işte nedir? Her şeyi mesela çok basit kelimelerle anlatabilirsiniz, biliyor musunuz? İşte I live, I do. Bunlarla hemen hemen istediğiniz her şeyi anlatabilirsiniz. Ama işte bunlar yerine I would like to execute gibi böyle kalıplar kullanırsanız biraz daha böyle hani İngilizcenin daha böyle eş anlamları yönelerek, yönelerek biraz daha böyle teknik konuşarak yaparsanız altı buçuk almanız da hiç de zor değil. Çok rahat bir şekilde altı buçuk alırsınız. Heh, speaking ile ilgili söylemem gereken bir şey de var. Bir feeler'lar bölümü var. Yani siz soruyu size sorduğunda adam soruyu anladığınızdan emin olmanız lazım birincisi. Anladıktan sonra da bir süreye oynuyorsunuz. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. What you're asking me is so important. I would like to give you a detailed answer for this one. Gibi böyle saçma sapan. Şu ana kadar sorduğu soruya dair hiçbir şey konuşmadım. Bunlar ezberlediğim şeyler daha önceden. Buna benzer şeyler ezberleyeceksiniz. Yani feeler'lar. Böyle vakit kazanacaksınız aslında. Size soruyu sorduğu zaman Bir miktar yiyebilirsiniz. Burada hem aksanınızı da biraz gösterebilirsiniz ki aksan, az önce benim yaptığım gibi sahte bir aksan yapmayın. Çok kötü bir şey, hem sizi yorar hem de belli bir miktardan sonra aksanın diğer kendi aksanınız ortaya çıkacağı için fake olduğunu anlayacaktır sınav yapan kişi. Zorlamanın manası yok. Aksan sizin için önemli bir şeydir. Aksan sizin kim olduğunuzu gösterir diyerek son bölüme geçelim. Sınavla ilgili en önemli anahtarları veriyorum. Şimdi en önemli anahtarlara geçtiğimizde birinci anahtarımız ara ara seviyemizi tespit etmemiz gerekiyor sınava hazırlanırken. Yani işte eğer hazırlanma süreciniz ne kadar? üç ay diyelim. üç ayı on iki sınava bölelim Cambridge'in sınavlarına ve bu sınavları ara ara yapmamız gerekiyor. Sona doğru sıklaştırabilirsiniz. Ama ilk sınavı genelde kendinizi ne kadar özgüvenli hissettiyseniz o zaman yapmanızı tavsiye ederim ve bu şekilde düşüş yaşamamış olursunuz. Bunlar çok kritik şeyler. Seviyemizi tespit edelim. Hatalarımızı görelim ki eksik yerlerimizi o şekilde kapatalım. Eksiklerin üzerine gitmekten korkmayın. Mesela atıyorum işte benim writing'im kötü kardeşim, ben writing yapmayı sevmiyorum dersen writing'in kötüyse maalesef o senin ortalamanı düşürerek overall skorunu düşürecek. Eksik yerlerimize odaklanıyoruz. O konuda pratik yapmaya çalışıyoruz. İlk başlarda bütün sınavı çözmenize gerek yok. Ama sonrasında sınav yaklaştıkça bütün sınavı çözmeye çalışıyoruz. Ayrıyeten de eğer bu sınava bütçeniz el veriyorsa I E L T S sınavına birden çok girmenizi tavsiye ederim. Yani en azından birden çok girebilecek şekilde bütçenizi ayırırsanız çok iyi olur. Çünkü benim bazı arkadaşlarım, ben bir tanesine girmiştim. Üçüncü kez girdiğimde I E L T S sınavına. Arkadaşımı ben sabah Hilton Oteli'nin tuvaletinde görünce adam ölüyor sandım ben ya. Kafası pancar gibi olmuş, panik. Abi bu sefer almam lazım puanı. Çok zordayım. Lütfen almam lazım. O tip triplere girmeyin arkadaşlar. O tip triplerin size hiçbir yararı yok. O tip tripler sayesinde kendinize hiçbir şey kazandırmazsınız. Hatta sınavda yapacağınız soruyu da yapamazsınız. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi sınav başladığında eğer listening section ile başladıysanız burası çok önemli bakın. İlk on soru genelde iki kişi arasında conversation oluyor ve basit sorular. Bunları kaçırma ihtimaliniz çok düşük görünüyor, değil mi? Evde genelde çözerken de bu soruları kaçırmıyorsunuz. Ama bazen sınavın atmosferinden midir işte gerçek sınavın yapıldığı yerdeki farklılıktan bazen kaçırıyorsunuz ve bunlar için hayıflanmaya başlıyorsunuz. Ulan telefon numarasını nasıl kaçırdım? Telefon numarasını nasıl kaçırdım? Allah'ım telefon numarasını kaçırdım, bittim ben. Ona hayıflanırken arkadan gelen beş soruyu daha kaçırıyorsun. Ondan sonra aradaki işte sana verilen sürede bir, bir sonraki on soruyu değerlendirmen gereken yerde panik yapıyorsun, hırs yapıyorsun. Ben diyorsun ki bu telefon numarasını hatırlayacağım kardeşim. Telefon numarasını bir beş on saniye daha ayırıyorsun. Gitti mi kardeşim senin için on beş soru? Sınav bitti, geçmiş olsun. Bundan sonra sınavda ağzında kuş tutsan dinleme kısmından alabileceğin puan beş buçuk altı olacağı için puanını çok yukarı atman mümkün değil. Hatta dört bile alabilirsin dinleme kısmında. Arkadaşım biri almıştı. Bunu nasıl başardın diye sorduğumda da abi telefon numarasını kaçırdım, çok ağrıma gitti demişti. Buradan da ona selam olsun. Şimdi sınav için eskiden benim zamanımda cumartesi günü sabah yapılıyordu. Eğer morning person değilseniz, yani sabah insanı değilseniz bu sizin için bir sorun kardeşim. Benim için sabahları sınava girmek ölüm. O yüzden hiç sevmediğim bir şey. Eğer online version'ını alabiliyorsanız sınavın, bilgisayarlı version'ını alabiliyorsanız her gün farklı saatlerde sınav var.
En iyi düşündüğünüz saatte sınav alın. Ve bu sınavı almayı düşündüğünüz saatte de daha önce sınava hazırlanırken pratiklerinizi, pratik sınavlarınızı o saatlerde yapmaya çalışın. Çünkü biyolojik saat diye bir şey var. Alışkanlık denen bir şey var. Bunlara da dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer sınav hakkında bu sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğen, beğendiyseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.